Şimdi işçi temsilcilerin talebi değil de çalışan işçilerin talebi hakkında bir bilginiz var mı Sayın Altay?
Evet, talebi var mı? Şimdi son bir hafta içerisinde bu Asgari Ücret Tespit Komisyonu kuruldu. Son bir hafta içerisinde bakanlık da anket yaptı. Biz de yüzlerce işçiyle konuştuk. Yüzlerce işçiyle ben şahsımda da konuştum. Bizim ekipteki arkadaşlar da yüzlerce işçiyle konuştuk. İşçilerin tamamına yakını asgari ücretin 10 bin lira olmasını söylüyorlar. Yani 10 bin liradan aşağısını ben de biraz önce söyledim 10 bin lira. İşçiler de aynı benimle aynı görüşle 10 bin lira olmasını söylüyorlar. Tabii 10 bin liranın üzerinde çok da söyleyenler var ama benim gibi düşünen ekonomik şartları göz önünde bulundurarak 10 bin lira hiç yoktan iyidir tarzında bir açıklama yapıyorlar. Rakam talep ediyorlar. Tabii 10 bin lira olacak kamuoyu, benim şahsi görüşüm 8.250 lira. İşçilerin isteği 10 bin lira. Bakanlığın açıkladığı, işçilerin katıldığı ankette işçilerin talep ettiği 7.600 lira. Tabii bunların hepsi bir tarafa koyarsak bu konuda asgari ücret konusunda son sözü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan söyleyecektir ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklayacağı rakam da net rakam olacaktır. Ben yine de hani bakanlık 8250 falan 8000 falan çıkartır. Ben yine Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konudaki hassasiyetini biliyorum. Mutlaka bu konuda bir düzenleme yapmazsa zaten Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda böyle işçileri tatmin edecek bir rakam çıkacağını düşünmüyorum. O yüzden işçilerin bizim görüştüğümüz işçilerin de Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'dan beklentilerinin yüksek olduğunu söyleyebilirim.